Bizim yaptığımız iş tabii ilk başta biraz göle maya çalmak gibiydi. Çünkü Trakya'nın kırsalına üst grup bir gastronomi oteli açmak, ya inanın yerel halkın alay ettiği durumlar bile oldu. Ne yapacaklarmış tarlaya ha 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 falan diye. Köylünün dahi gözden çıkardığı bir alanı aldık. 2000 dönümlük bir köycük haline getirdik. O otel orada olduktan sonra da bir süre buraya kim gelir arkadaş diye yaklaşıldı. Şimdi bize sadece Türkiye'den değil yurt dışından da misafir geliyor. İlk başta buna böyle niye patates kızartması yok mu, hamburger yok mu, çocuk ne yiyecek gibi yaklaşırken bugün bunun olmamasından memnun olan bir kitleyle karşı karşıyayız. Bu da tabii çok memnun edici.
Herkese merhaba. Oksijen'in Enerjisa ile birlikte hazırladığı Daha İyi Bir Gelecek İçin Yol Haritası röportaj serisinin bugünkü konuğu Arcadia Bağları kurucu ortağı ve yöneticisi Zeynep Arca Şallıel. Zeynep Hanım'la bugün sürdürülebilir ve verimli turizm üzerine odaklanarak konuşacağız. Hoş geldiniz Zeynep Hanım.
Hoş bulduk, merhaba.
Sevgili Zeynep, babanız Özcan Arca ile birlikte 20 sene önce bir hayal kurdunuz. Sürdürülebilirlik prensipleriyle bağcılık yapmak, üzümü katma değerli bir ürün haline getirmek, şarap üretmek, aynı zamanda da önoturizm yapılan özel gastronomi deneyimi sunan bir ekosistem kurmak üzere yola çıktınız. Bilimsel yöntemleri kullanarak uzun seneler süren araştırmalar sonucu karar verdiğiniz bölge Trakya oldu. Istrancaların hemen arkasındaki bu yöre ile ilgili öğrendikleriniz size nasıl bir yol işaret etti?
Şimdi biz yola çıkarken uzun bir süre bu böyle bir gerçek bir hayaldi, sadece bir hayaldi. Somutlaşmaya başladığı süreçte de artık çok net bir hedefimiz vardı. Yani yapmak istediğimiz, üretmek istediğimiz ürünün karakterini biliyorduk. Bir de oluşturmak istediğimiz ekosistemin bütün komponentlerini daha yola çıkmadan aslında tanımlamıştık. Bu hayalle birlikte bir takım danışmanlarla bağlantıya geçtik. Bir takım yöreleri gezmeye başladık. Ve bizim arzu ettiğimiz, öncelikle tabii bizim istediğimiz ürünün teruar olması gereken teruarının kriterlerine en çok Kırklareli, bu ıstıranca bağların altında kalan vadideki alan uydu. Daha doğrusu Kırklareli uydu. Bu yeri seçmekte de şöyle bir önceliklendirme oldu.
Orası alüvyal toprakla dolmuş Istıranca Dağları'nın farklı toprak özellikleri gösteren bölgelerinden örneklemeleri tek bir bağ içinde bünyesinde barındıran bir alan.
Hı.
Dolayısıyla bize uygun bir çalışma ve uygun parselizasyonla aslında aynı üzümün çok farklı karakterlerini kapalı bir üretim alanı, yani klo tabir edilen kapalı üretim alanında elde edebilme şansı sunuyor. Bu da bize çok katmanlı, çok derinlikli ürünler yapma imkanı veriyor.
Toprağı dengeli ve verimli hale getirmek için neler yaptınız? Bir onu duymak isterim. Bir de iklimin özelliklerini coğrafya ile birleştirdiğinizde neler çıktı önünüze?
İşte zaten teruar diye bahsettiğimiz şey bir yerin iklim yapısı, toprak yapısı ve coğrafyasının bir arada sunduğu o eşsiz kombinasyon.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla buranın, bu teruarının potansiyeli bizi çok heyecanlandırdı. Tabii geldiğimizde birkaç yıl toprağı biz tekrar canlandırma yönünde toprak hazırlığı çalışmaları yaptık. Bu da şu yüzden 100 yıla yakın bir zamandır orada yapılan konvansiyonel tarım maalesef topraktaki bir takım canlı mikroorganizmalar için çok dezavantajlı oluyor ve onu öldürüyor.
Hı.
Yani bugün yaşadığımız tarım bölgelerindeki çölleşme, toprak özelliğini kaybetmeyi zaten hepimiz biliyoruz. Bütün dünyanın tartıştığı bir sorun. İşte biz yaptığımız tarımı toprağın bir canlı mikroorganizmalar bütünü olduğu, yani aynı nasıl bedende mikrobiyotadan bahsediyoruz, aslında toprakta da bu var ve bu mikroorganizmaların tamamı o toprağın içindeki mineral kadar, su tutma özelliği kadar önemli.
Hı hı.
Biz bu canlılığı tekrar yakalamak üzere bir program uyguladık. Daha hiç bağları 2 yıl sürdü.
Kaç sene sürdü Zeynep?
2 yıl boyunca toprağı hala da sürüyor.
2 yıl.
2 yıl bağları dikmeden önce sürdü ama tabii bağın dikiminden itibaren de hala yeşil gübreleme olsun, yardımcı bitkiler olsun, uyguladığımız bütün kültürel işlemleri biz bu toprağın canlılığını arttırmak yönünde kullanıyoruz.
Hı. O hazırlık dönemi. Bağlarda seneler nasıl geçti? Çocuklar orada büyüdü. Oradaki hayattan bir parça da çocukların orada büyüyüşü ve hayatın dengesinden bahseder misin?
Elbette. Biyoçeşitlilik bu yaklaşımın doğal bir sonucu.
Hı hı. Hı hı.
Ve bizim orada yapmak istediğimiz şey aslında otelde de, tarımda da, oradaki yaşam alanlarında da böyle bizim şeylerimizi, tanımlarımızı, iyi kaliteli bir hayatın tanımını biraz değiştirip biraz farklı bir öneri sunmak insanlara.
Biyoçeşitliliğe sokuyoruz çocukları da.
Tabii ki, tabii ki ve biyoçeşitlilik bu davranışımızın sonucunda flora ve faunadaki biyoçeşitlilik oldu.
<laughs> Onun bir parçası olarak. Hı hı.
Çocuklar oraya gittiğinde doğayla çok farklı bir ilişki kurabilmeye başladılar. Çünkü o flora fauna zenginliği herhangi bir manikürlü bahçede yaşanacak doğa ilişkisinden çok farklı bir doğa ilişkisi haline geldi.
Hı hı.
İnsan da biyoçeşitliliğin bir parçası. Sadece ona hükmeden kişi gibi davrandığı için bugünkü sorunlar var. Halbuki o yaşamın bir parçası olarak insan kendini gördüğünde zaten bütün paradigma değişiyor.
Çok doğru. Yani çocukların bu konuda okur yazar olması da biyoçeşitlilik, işte bütün enerji kullanımı, su kullanımı, bu konuda okur yazarlığı da çok duyarlı. Bağımsız bir araştırma şirketinin yaptığı bir araştırmada da şöyle bir sonuca varmışlar. Çocuklar arasında en fazla bilgi sahibi olunan kaynak %63 ile su olurken suyu kullanım dışında kapalı tutma bilinci ise %67 ile en duyarlı olunan önlem olarak öne çıkmış. Her 10 çocuktan 6'sı elektrikleri kullanım dışında kapalı tutmayı önemserken çocukların %53'ü ise geri dönüşüme katkı sağlıyormuş. Yani bu bilinci yaratmakta siz tabii aile içinde başlamışsınız ama bunu yaymak, bu araştırmaya o yüzden değerli olduğunu düşündüm.
Müthiş bir şey. Şunu paylaşmak isterim çok büyük bir memnuniyetle. Benim kızım bağda büyüdüğü için mesela bu tür şeyler biraz doğal olarak gelişti. Çünkü farklı bir yaşam tarzı gördü. Hayvanlarla ilişkisi de öyle gelişti. Bizim bağda bir yaşam alanımız da var, bir köyümüz var. Orada çiftlikler bütünü içinde.
Hı hı.
Oradaki çocuklar da hepsi şehirden gelen ve hani farklı geçmişlerden gelen çocukların orada büyüdüğünü gözlemlemek ve o çocukların yaşadığı değişim, o kurdukları güzel ilişkiyi gözlemlemek müthiş bir şeydi. Zaten çocuklar bu farkındalığı taşırlarsa bir sonraki nesilde bu sorunları konuşmuyor oluruz.
Sürdürülebilir kalkınmayı siz bütün parametreleriyle sistemi, bütün bu kurduğunuz iş modelinin içine entegre ettiniz ve bu sistemle de yola çıktınız. Hep çevresel boyutu sürdürülebilir kalkınmanın ön planda olur. İşte doğayı korumak. Ama bir taraftan da yapılan sosyal içerikli konular var. Aynı zamanda ekonomik olarak da bunun ölçümlenmesi var. Ama ben hep bunu çok değerli bulurum. Yapılan işlerin ölçümlenmesini, yaratılan etkinin ölçümlenmesini çok faydalı buluyorum. Bundan biraz bahsedelim. Orada yani sosyal ve ekonomik olarak yarattığınız etkiden.
Şöyle bahsetmek mümkün. Sürdürülebilirliği de bir bütün olarak ele almak lazım. Biz 20 sene önce sürdürülebilirlik, sürdürülebilir ekosistem yapacağız dediğimizde sadece aslında ekolojik boyut anlaşılıyor. O bile tam anlaşılmıyordu da sadece ekoloji olarak algılanan bir kelimeydi. Halbuki sürdürülebilirliğin bugünkü tanımında artık herkes daha genel kabul görmüş ki bir takım yerel değerler, yerel insanlar, ekonomi, ekoloji, bunların hepsinin bir bütün olarak ele alınması gereken, o da çok katmanlı bir kavram.
Hı hı.
Biz yine ilk günden beri bu katmanların hepsinin değerini ortaya koyarak bir yapılanma oluşturduk. Orada yaptığımız işin zaten böyle çok ayaklı olmasının sebebi de o.
Ve ben şuna çok seviniyorum. Oranın köylülerinden bazı kadınlar ilk defa bir işe geldiler ve şu an bizden emekli olmak üzere olanlar var içlerinde. Onun yanı sıra gençlere çok farklı hayaller kurduran bir ortam yaratabildik.
Hı hı.
Çok farklı hayat önerileri sunabildik ve bize gelen giden insanlarla, çünkü orası yaşayan bir yer ve bize bütün dünyadan, yani İstanbul'dan, Türkiye'nin farklı illerinden ve dünyanın farklı yerlerinden birçok ziyaretçi geliyor. Bu ziyaretçilerle karşılaşarak farklı hayatlarla temas edebilmelerini, yani onu sadece internette gördükleri ya da televizyonda gördükleri bir şey değil, çok farklı varoluşlar, çok farklı, farklı hayat şekilleri olduğunu birebir deneyimleyebilecekleri bir ortam da kurmuş olduk. Ve onların gelişimini görmek benim için bu işin en büyük hediyelerinden biri. Yani oradaki o pırıl pırıl gençlerin dönüşümüne şahit olmak.
Çok doğru. Tabii. O kültürel dokunun da orada hani geleneklerle birleşerek ileriye yönelik değişiklikleri de öğrenerek gençlerin hareket edebilmesi, kadınların iş gücüne katılabilmesi, çocukların o annelerle büyümesi, tabii bunların hepsi büyük fark yaratıyor. Bu arada şeyden bahsetmeliyiz. Tarım tarafında tabii siz kendi buğdayınızı yetiştiriyorsunuz ve %100 kendi buğdayınızı kullanan bir otel oldunuz Bakucha'da, değil mi?
Biz böyle değişik bir sistem kurduk orada, değişik bir denge kurduk. Geniş planda baktığınızda buğday ve ayçiçeği yetiştirilen, eskiden biz gelmeden önce orası buğday ayçiçeği tarımı yapılan, orada da çok çorak topraklar olduğu için hiç verim vermeyen, son derece hani köylünün dahi gözden çıkardığı bir alanı aldık. 2000 dönümlük bir köycük haline getirdik. Oradaki iş modelini aslında birazcık daha bir yatay yapılanma olarak düşünebiliriz. Sürdürülebilir olmanın yanı sıra böyle farklı ayaklar üzerine oturan, yani bir üretim, tarım var, üretim var. Yani tarımsal üretimin dışındaki dönüştürülmüş daha katma değerli ürüne dönüştürülebilen en başta şarap, ondan sonra artizanal gıda ürünleri, ondan sonra şimdi minik minik oraya işte böcek kaçırsın diye diktiğimiz lavantalardan çıkan yağı değerlendirmek adına başlayan bir sabun ve kozmetik, ama bu da hep artizanal boyutta yapılan bir böyle bir yayvan şey var, yapı var. Bir de tabii otel var. Bütün bunlardan beslenen ve bütün bunları da besleyen gelen ziyaretçileri sayesinde. Ve bu yapı mesela artık kendi enerjisini üretiyor. 2017 yılından beri 500 kVA'lık bir güneş enerjisi santrali kurduk.
Hı hı.
Yani her şey dedim ya, atıklar komposta dönüşüyor, işte lavantanın yağı otelde sabuna dönüşüyor. Böyle bir döngüsel ilişki içinde. Ya dedik burada yerimiz var, güneş var, neden enerji konusunu değerlendirmiyoruz? 2017 yılında başladığımız bir yatırımla 500 kVA'lık enerji santralimiz var ve son işte 5 yıldır biz 4 yıldır artık harcadığımızın 2 katı enerjiyi orada üretip devlete geri veriyoruz kullanmadığımız elektriği de.
Şimdi biraz daha bir dönüşüm çalışıyoruz. Tabii zaman geçiyor, bir şey yaptım bitti diye bir şey bugün artık yok. Dolayısıyla mesela şimdi şeyi değerlendiriyoruz. Buradaki acaba farklı yerlerde de bu güneş enerjisini ya da sürdürülebilir enerjiyi nasıl kullanırız? Kompostlaşmanın şeyini dönüştürebilir miyiz? Boyutunu dönüştürebilir miyiz? Geri dönüşüm anlaşmalarımız zaten var. Bizden kimse böyle bir şey beklemiyor bu arada. Yasal olarak o geri dönüşümü yapma zorunluluğumuz yok. Olan kısmını zaten yapıyoruz ama en ufak çıkan bir şeyi de geri dönüşüme gönderebilmek için özel şirketlerle anlaştık. Ve şöyle bir şey oldu. Bu yıl otellere bir sürdürülebilirlik sertifikası zorunluluğu geldi biliyorsunuz.
Hı hı.
Bütün oteller yıl sonuna kadar birinci seviyeden alacak ve bu sertifikanın 3 seviyesi var. Biz 3. seviyeden başvurduk bu sertifikaya. Çünkü baktık kriterlere, zaten onların hepsi yerinde ve çok şaşırdılar.
Hepsine uyuyorsunuz. <laughs>
<laughs> Hatta en baş denetçi Türkiye'de kendi geldi. Yani bu boyutta bir otel neden 3. seviyeden başvuruyor? Ben görmek istedim diye. Kendi geldi, denetimin sonunda dedi ki çok teşekkür ederim. Hani böyle bir yerde, hiç aklımıza gelmeyecek bir yerde bu uygulamaları sertifikasyon yokken başlatmış olduğunuz için diye böyle bir hoş bir süreçte yaşadık. Devam yani kademe kademe daha iyisini nasıl yaparız diye düşünmeye devam ediyoruz.
Peki şunu sormak istiyorum Zeynep. Bütün bu çalışmalar, yani sürdürülebilir turizm, önoturizm, işte bunu doğru prensiplerle yapmak, bilimsel yapmak, bunlar sonuçta turiste yerini buluyor mu? Onlar bu konuda bunun farkındalar mı? Özellikle bu destinasyonu seçmeleri için bir sebep oluyor mu? Bütün bu çabalar turizm tarafında yerini buluyor mu?
Sanırım daha fazla buluyor artık ama yine de buzdağının ucu o.
Ne güzel.
Yani birincisi burada ben kendimizi de biraz eleştiriyorum. Biz bunları yapıyoruz ama belki yeterince anlatmıyoruz. Yani bizim restoranımızda oturan biri, evet her şeyi kendimiz yetiştiriyoruz diyoruz ama gittik o buğdayı bulduk, burada çoğalttık, onu götürüyoruz, un yapıyoruz. Ondan sonra ekşi mayayla bu yediğiniz pideler, ekmekler, simitler, poğaçalar oluyor. Sanırım yeterince ifade etmiyoruz. Ama etmesek de onun lezzeti o kadar ifade ediyor ki insanlar gelip ya o bir şey yemiştik, onun tadını bulamıyoruz. O tat aslında o buğdayın tadı. Yani onu biz ne yapsak zaten başka bir unla o tadı üretemeyiz.
Evet.
Dolayısıyla biraz iş kendini ifade ediyor. Belki bizim de daha güçlü ifade etmemiz lazım.
Evet.
Ama yavaş yavaş şey artıyor. Yani ilk açıldığımızda mesela neden patates kızartması yok? İşte neden biz kapalı meşrubatımız yok?
Hı.
Her şeyi kendimiz yapıyoruz. Her şeyimiz ev yapımı. Ve farklı yemekler sunuyoruz. Biraz yörenin, yani şimdi kültür de katman katman. Dedik ya, bölgenin kültürüne de sahip çıkan bir yapı olması lazım.
Evet.
Dolayısıyla o bölgedeki farklı yüzyıllar boyunca yaşamış farklı etnisitelerin yemeklerini Menümüze dahil etmeye çalışıyoruz. Bölgenin özel ürünlerini menümüze dahil etmeye çalışıyoruz. İnsanlar bazen alışık oldukları şeyden farklı yemekler buluyorlar. İlk başta buna böyle niye patates kızartması yok mu, hamburger yok mu, çocuk ne yiyecek gibi yaklaşırken bugün bunun olmamasından memnun olan bir kitleyle karşı karşıyayız. Bu da tabii çok memnun edici. Biz orada biraz lüksün yeni bir tanımını dediğim gibi öneriyoruz.
Hı hı.
Yani nedir bu lüksün yeni tanımı? Sessizlik, gürültüden uzak olmak, sessizliğin şeyi yani o arka plan gürültüsünden uzak olmak, temiz hava, gerçek gıda, mevsiminde gıda.
Evet.
Bizde hiçbir zaman mesela domates Kasım ayında falan biter Trakya'da. Trakya'da domates bittiğinde bizim menümüzden çıkar. Yalnızca eski usul işte kışlık hazırlanmış domates salçası, püresi vesaire şeyler bulunur mutfakta. Ama taze domates, salatalık yaza kadar bir daha olmaz. Eskiden kahvaltılarda bunun olmayışını çok sorgulayan insanlar tekrar tekrar gelip biz artık eve de almayı bıraktık diyorlar mesela. Neden? Bizim alışkanlıklarımız tabii değişti yıllar içinde ama çocukluğumuzda da böyleydi aslında. Ve o turfanda ürünü yetiştirmek için harcanan enerji, su, tarım ilacını düşündüğünüzde bu sadece sizin sağlığınız değil, dünya için de iyi bir şey. Sizin sağlığınız için de iyi bu arada. Yani zaten hani kazan kazan bir durum var.
Tabii.
Üstelik de lezzeti de aynı olmuyor yani. O çok lezzetli domatesi zaten kışın üretmek biraz zor.
Kesinlikle.
Biz de dedik ki her şeyi en iyi zamanında, en iyi haliyle sunabileceğimiz en iyi şekilde sunalım. Öyle olmadığı zaman da bize doğanın verdiği diğer imkanlardan faydalanıp onları sunalım. Kışın da trüf mantarımız var mesela.
Eskiden okullarda dört mevsim, dört mevsimde yetişen sebzeler, meyveler, çocuklar bunu okuyarak büyüdük hepimiz.
Evet, evet.
Ama artık çocukların bu nosyonu kaybetmiş olmaları çok normal. Bu attığınız adımlar gerçekten çok değerli, çok önemli buluyorum ben de. Bir de Birleşmiş Milletler'in Dünya Turizm Örgütü'ne üye oldunuz.
Evet.
O biraz ondan bahsedelim. Çünkü uluslararası arenaya açılmak, tabii Birleşmiş Milletler'le işbirliği, oraya kabul edilmiş olmak üyeliğe önemli. Bu size ne getirecek, çevreye ne getirecek?
O şöyle oldu aslında. Bizim yaptığımız iş tabii ilk başta biraz göle maya çalmak gibiydi. Çünkü Trakya'nın kırsalına üst grup bir gastronomi oteli açmak, yani inanın yerel halkın alay ettiği durumlar bile oldu. Ne yapacaklarmış tarlaya ha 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 falan diye. <laughs> Ve biz oteli açarken hatta yerel bir mühendis, hep bunu anlatırım, çok da hoşuma giden bir hikayedir. Aradı ve şey dedi, Zeynep Hanım çok tebrik ederim dedi. Siz 10 sene önce buraya geldiğinizde biz toprağı ıslah edeceğiz, bağ dikeceğiz, sonra üretime başlayacağız, sonra otel açacağız demiştiniz. Ben de hiç inanmamıştım de ya kim 10 sene sonra yapacak, yapacaksan bugün yaparsın. Bunlar işte herhalde Arazi spekülasyonu yapacaklar falan diye düşünmüştüm dedi. Yani burada fiyat arttırıp satacaklar diye. Ama siz bugün bu oteli yaptınız, açıyorsunuz tam da 10 sene sonra, çok tebrik ederim dedi. Ben de <laughs> teşekkür ederim. Hani gerçekten doğru söylemişsiniz, çok şaşırdım dedi bana arayıp. Ve o otel orada olduktan sonra da bir süre buraya kim gelir arkadaş diye yaklaşıldı. Şimdi bize sadece Türkiye'den değil, yurt dışından da misafir geliyor. Yani işte İstanbul Havaalanı'ndan mesela İstanbul'daki layover'larının bir gününü bizde geçiren Avrupalı, Kanadalı, Amerikalı ziyaretçiler oluyor.
Hı hı. Harika.
Yani
Ne oranlarda bu mesela tüm ziyaretçileriniz içinde?
şimdi biz henüz yurt dışına bir pazarlama yapmadık.
Hı.
Yapmamamıza rağmen şu anda %10'lara yaklaşıyor yabancı ziyaretçimiz. Biz de önümüzdeki 5 yıl için birazcık daha yabancı ziyaretçiyi de, yani Türkiye'de böyle bir turizm de var.
Çok güzel.
Tabii ki deniz, güneş çok kıymetli Türkiye'de ama ben geçmişi de kıyı turizminden gelen bir aileden olduğum için netlikle söyleyebilirim ki artık insanların ziyaret tercihleri değişiyor.
Hı hı.
Özellikle biraz daha sosyoekonomik seviyesi yüksek gezginlerin tercihleri daha kişiselleştirilmiş deneyimler, daha yerel deneyimler üzerine.
Hı hı.
Bizim burada yaptığımız şey de tamamen o. Ama biz bunu hani bu trend oldu da yapalım demedik. Bu trend daha değişmemişti başladığımızda. Sadece böyle bir şey yapmak daha doğru. Çünkü turizmin Birleşmiş Milletleri de oradan geleceğim, çok net bir sürdürülebilir turizm kavramı var.
Hı hı.
Diyor ki yereldeki kaynakları verimli kullanıp, optimum kullanıp, yerele de katkı sağlayan, oradaki kültürü de geliştiren ve duyuran, oradaki doğal kaynakları da optimum kullanıp hatta geliştiren.
Hı hı.
Şimdi bizim bu yaptığımız şey sonucu, dedim ya biyoçeşitlilik bu yaklaşımın doğal sonucu oldu.
Evet.
Orada çıkan bazı çiçekleri bizde çalışan köyün çocukları, aa ben bunu hayatımda ilk defa görüyorum diyor. Orada doğmuş büyümüş ama o yaban orkidesini hiç görmemiş.
Ve görmemiş.
Neden? Çünkü o toprak hep sürülüyor. Biz sürülmeyen bir ekosistem alanı bıraktığımızda 3-4 sene sonra kendine yol bulan her şey orada var olmaya başlıyor. Bunun hem bir turizm değeri var, hem ekolojik değeri var, hem de bize bir hafıza değeri var.
Tabii.
Bunlar bizim sahip olduğumuz en kıymetli şeyler aslında. Dolayısıyla biz orada biraz koruyarak kullanmanın da bir örneğini oluşturmaya çalışıyoruz. Birleşmiş Milletler'e üye olabilme ihtimali çıktığında bu yüzden bu beni çok heyecanlandırdı. Başvurumuzu yaptık, bir değerlendirme süreci oldu. Sağ olsun Turizm Bakanlığı'nın da onayıyla biz sanıyorum ilk kabul edilen özel şirket olduk Dünya Turizm Örgütü'ne Türkiye'den.
Kutluyorum, çok önemli. Hakikaten uluslararası platformlara girip ve orada birbiriyle herkesin işte deneyimlerini paylaşması, iyi örnekleri dinlemesi açısından çok ben de önemli olduğunu düşünüyorum. Bir de yaklaşık 15 sene önce Kagider Kadın Girişimci Yarışması'nda da bölgesinde fark yaratan kadın ödülünü aldığını hatırlıyorum.
Evet, evet.
Çok sene geçti ama oradaki yaptığın değişim bugün bizim bunları konuşmamıza da sebep oluyor.
Aslında öyle. O benim için de, benim hayatımda da çok kıymetli bir yeri vardır Kagider Ödülü'nün. Çünkü benim için aslında bir şey gibi, hani liseyi bitirip üniversiteye başlamak gibi oldu. Öyle bir aşamaydı. O ana kadar bu yaptığımız işi yapmak ve oluşturmak gerçekten çok çaba ve şey isteyen, emek, enerji isteyen bir işti. Çünkü olmayan bir iş modelini kurup hiç turizmin ve işte o işin yapılmadığı bir yerde onu gerçekleştirmeye çalışmak, hani maddi, manevi, zaman olarak her türlü çok zorlayıcı bir süreçti. Ve ben o Kagider ödülüne başvurmayı da aklımın ucundan geçmezdi. Bölgenin o dönemki belediye başkanı dedi ki, Zeynep Hanım siz niye başvurmuyorsunuz? Bakın böyle bir şey var, bizim bölgemizden de biri başvursun istiyorum ben. O beni uyardı. Ben de böyle ya ne gerek var falan <laughs> dedim aslında, yani öyle de bir vizyonsuzluk yaptım.
Tabii hiç tevazu göstermemek lazım.
Ne gerek var işte yapıyoruz işimizi. Ya olur mu öyle şey dedi. Lütfen ben isterim başvurmanızı dedi. Tamam dedim. Hani ki bu kişiye de saygımdan başvurdum. Sonra ödülü aldığımda şunu fark ettim. Bir, bunu anlatmak ne kadar önemli. İki, Kagider gibi bir platformda o ödül gecesi inanın hani her bir kadını oraya çıkan gözlerim dolarak izledim ve bana büyük bir enerji, büyük bir heyecan verdi. Ve daha büyük bir şevkle devam etmeye başladım. Ondan sonra da zaten bu farkındalığı kazanmış olduğum için işte bir takım şeylerin Avrupa Kalkınma Bankası'nın, Ernst & Young'ın kadın girişimci eğitimlerine katıldım ve benim için farklı bir dönem başlamış oldu o Kagider ödülü sayesinde, sağ olsunlar.
Çok seviniyorum Kagider'li bu yolculuğun olmasına da.
Çok kıymetli.
Çok teşekkürler Zeynep. Çok güzel bir sohbet oldu. Eminim bundan çok şey öğrenecek çok şey de var. Çalışmalarınızın devamını ve bu yolculuğun sonsuz olmasını diliyorum. Ellerinize sağlık. Oksijen'in Enerjisa ile birlikte hazırladığı Daha İyi Bir Gelecek İçin Yol Haritası başlıklı röportaj serisinde bugün Arcadia Bağları kurucu ortağı ve yöneticisi Zeynep Arca Şallıel ile birlikteydik. Zeynep Hanım'la bugün sürdürülebilir turizm ve verimlilik üzerine odaklanarak konuştuk. Çok teşekkür ederiz.